Poyraz'a şimdi bir tane çikolata götürüyorum. Çok sevinecek bunu gördüğünde. Aa, Poyraz, bu sandalyelerin burada ne işi var oğlum? Niye getirdin bu sandalyeleri buraya? Dizmişsin hepsini. Ne yapacaksın bu sandalyeyle?
Parkur yaptım.
Ne yaptın?
Parkur.
Parkur mu yaptın? Survivor mu oynuyorsun?
Evet.
Ben de sana çikolata getirmiştim Poyraz. O zaman şöyle yapalım mı? Sen Survivor'ını oyna, parkurunu tamamlarsan eğer bu büyük ödül çikolata senin olsun, tamam mı?
Tamam.
Hadi o zaman parkurumuza başlayalım mı?
Evet.
Hadi Survivor başlasın o zaman. Hadi geç bakalım bir o zaman. Bu sandalyelerin altından devirmeden bütün sandalyelerin altından geçersen eğer sürpriz ödül senin. Hadi bakalım başlayalım. Bir, iki, üç. Hadi bakalım ama sandalyeleri devirmeden geçeceğiz Poyraz, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım sürün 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 sürün. <laughs> Sürün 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 anneciğim. Eyvah, sandalyeler kımıldamaya başladı Poyraz. Dön bakalım. Dön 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 dön. Çok güzel bir parkur hazırlamışsın Poyraz kendine. Survivor oynuyor Poyraz. Hadi bakalım sürün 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 sürün. Yoruldun mu? Yorulmadın mı? Tamam. Hadi bakalım diğer sandalyenin de altından geç.
Ben daha canım beş beş ki.
Öyle mi? Süpersin. Hadi bakalım geç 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 geç. Çok az kaldı Poyraz. Parkuru tamamlamak üzeresin anneciğim. Hadi bakalım dön oradan da. Oo, burası biraz zorlu bir parkur olmuş. Bu dönemeç biraz zor ama burayı da başarıyla geçtin anneciğim. Oo, süpersin. O zaman ikinci parkurumuzu da yapalım mı?
Evet.
Tamam, ben seninle oynamak için buraya zaten toplarımızı hazırlamıştım. Bu toplarımızı alalım. Sen de bu kartonumuzu al bakalım. Evet. Hadi koy kartonumuzu buraya anneciğim. Sen de karşıya otur. Evet, otur bakalım karşıya. Al bakalım. Burada bizim on dört tane pimpon topumuz var. Bu topların sekiz tanesini içine denk getirirsen ödül senin Poyraz, tamam mı anneciğim? Dur şunu da düzeltelim. Biraz da uzaklaştıralım. Çok da yakın olmasın sana. Tamam mı? Hadi bakalım başlayalım mı?
Evet.
sekiz tanesini içine denk getirmen lazım. Oo, bir tanesi olmadı. Bakalım. Hop, bir tane girdi içine. Bu olacak mı? Bu da olmadı.
Geri geldi.
Hadi geri geldiği için bir daha atabilirsin. Bu da olmadı. Diğerini at. Atma onu artık. Diğerini at. Hadi ama denk getirmeye çalış. Eyvah, çikolatayı kazanamayacaksın Poyraz sanki.
Geri geldi ama.
Evet, birazcık hızlı atmayı denemelisin bence. Bakalım. O daha bir tane içine denk getirebildim Poyraz. Hop, iki oldu. Aferin sana. Bakalım bu üç oldu. Bravo. Dört oldu. Aferin sana. Elin alıştı. Bakalım beş. Bravo. Üç tane daha atabilirsen. Altı. Evet. Altı. Kaç tane kaldı tabağının içinde?
Üç.
Hadi bakalım. Tabağının içindekini al şimdi. Yedi. Son bir tane daha atman lazım. Sekiz. Aferin sana Poyraz. Bravo. Dokuz. Bir tane de fazladan attın. Aferin sana. Büyük ödülü kazandın. O zaman sana biraz önce getirdiğim çikolatayı yiyebilirsin. Ödül senin. Al bakalım anneciğim, afiyet olsun. Hemen şimdi yiyecek misin? Açalım mı?
Evet.
Tamam, hadi o zaman açalım biz bunu. Poyraz yesin. Bakalım. Bana yardımcı olabilir misin anneciğim açabilmem için? Hı? Ben böyle tutayım. Şöyle yapalım. Ben buradan tutayım. Heh, sen de öbür taraftan tut. Hadi çek bakalım. Açalım, olur mu? Ay açamadık. Dur ben yardım edeyim. Evet, açtık. Çikolatamızı Poyraz yemeye de başladı. Dayanamadı. Beğendin mi çikolatanı Poyraz?
Evet.
Afiyet olsun sana anneciğim. Hadi o zaman biz videomuzu kapatalım. Arkadaşlarına bay bay demek ister misin?
Evet, bay bay.
Hoşça kalın. Videomuzu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın, mutlu kalın.